Benim yarim gelişinden bellidir. Ak ellerim deste deste güldür. Benim yarim gelişinden bellidir. Ak ellerim deste deste güldür.
Evet arkadaşlar. Benim luncum düşüşünden bellidir. Geleceği yerler destek destek bellidir. 918'leri şu anda arkadaşlar maalesef ki yukarıda görmüş olduğunuz saatliklerden dolayısıyla direnç haline çevirdi ve en azından şu an için yol haritası belli. Bunun kısa vadede buraların aşağıda görmüş olduğunuz noktaların ilk tepki noktası, sağlam tepki noktası olabileceğini düşünüyorum. Videomda anlattım zaten bunların hepsini. Ben buralara beklemeye devam ediyorum. Olay şu an için belli. Yol haritası belli. Burada bir altın vuruş bekliyorum aşağıya. Bilginiz olsun. Aynı şarkıda söylediği gibi tekrar etten düşeceği yerler destek destek bellidir. Benim yarım gelişinden bellidir arkadaşlar. Tamam. Söylediklerim tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Hepsi kendi çalışmalarım, kendi öngörülerim. Umarım sizler için de faydalı olur. Tekrardan görüşmek üzere.